Diyor ve malum çalışmak zorundayız. Efe burnun boz gibi olmuş.
Evet.
Evet. Ne yapalım? Ne istiyorsunuz?
Yeşil ışık, kırmızı ışık oynayalım.
O zaman yeşil ışık, kırmızı. <laughs> Ne haksızlık. Evet, Efe kamerayı gördü ve yine başladı Erva. <laughs> Efe araba geliyor. Oy oy oturmuş. Ne oldu? Efe ne oldu?
Tamam Efe gel tamam. Sen kazanacaksın gel.
Efe neden küstün yine bize?
Ben tek başına oynarım. Tamam anne. Ben tek başına
Sana da söyledim yeşil ışık kırmızı ışık diye. O zaman gel yeniden yapalım hadi. Yeşil ışık. <laughs> Tamam gel seni bekliyorum tamam. Tamam ya. Erva yapma kızım. Erva ama bak onu o şekilde yaparsan biz onu satarken sorun yaşarız. Hayır anneciğim. Taşırken abiler onu zorlanır ve sorun yaşarız. Erva lütfen. İki hareketlendin hemen dükkanı dağıttın. Ya bozdun onu. Yeşil ışık, kırmızı ışık. Yeşil ışık, kırmızı ışık. Yeşil ışık, kırmızı ışık. <laughs> Ne yapıyoruz? Efendim.
Sen oyun mu oynuyorsun?
Evet ablamdan yeşil ışık, kırmızı ışık oynuyoruz. Yeşil ışık, kırmızı ışık. Hoş geldiniz arkadaşlar. Dükkanda canımız sıkıldı. Erva ve Efe birazcık oyun oynamak istediler böyle.
Hadi.
Hayır ama hayır. O zaman oyun oynanmaz. Evet. Sen oynamayacaksın bizimle maalesef.
Ben ne alırım?
Zane Fatih, hoş geldin. Ne yapıyoruz? Yani yeşil ışık, kırmızı ışık.
İşinem.
Yeşil ışık, kırmızı ışık. Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Ekrana çift tıklayabilir miyiz? Ne yapalım? Ha, yeşil ışık, kırmızı ışık mı yapalım? Aleyküm selam Berfo Buğlem, hoş geldin.
Anne.
Ne?
Ben oynayacağım.
Ama arkadaşlar Efe, Erva pardon, rahatsızlığı birazcık kendini hissettiği için biraz canlı yayın yapalım dedik onunla. Bir de dükkanda canları sıkıldı. Ne?
Ne anneciğim? Eğer merak ettikleriniz varsa sorabilirsiniz.
Hadi yeşil ışık, kırmızı ışık. Yeşil ışık hadi.
Yeşil ışık, kırmızı ışık. Ama bu oyun çok...
Akıyacağım bunu.
Sakın Efe. O zaman bak baba sana yeni televizyon getirmez.
Yeşil ışık.
Yeşil ışık, kırmızı ışık.
Anne oynatayım.
Efe hadi sen de gel ya bakalım hanginiz kazanıyorsunuz.
Ben buna yeşil ışık de.
Selam, hoş geldiniz.
Yeşil ışık de.
Arkadaşlar ekrana çift tıklar mısınız lütfen rica etsem?
Anne yeşil ışık.
Efendim.
Yeşil ışık.
Yeşil ışık, <laughs> kırmızı ışık.
Oldu.
Evet Erva bitişe geldi. O zaman bugün abur cuburu hak ettin. Ama fazla değil, tamam mı? Daha iyileşmedin çünkü.
En sevdiğim jelibonu alacağım Efe'yle benim var. Efe, kumandayı bana ver.
Herhalde sizde öyle birisi var kullanıcı. Gördüğünüz gibi biz esnafız ve çocukları ileride gayet inşallah güzel meslekler seçecekler.
Ben açamam. Divanıyım ben. Ay sana. Bak işte. Burada sütü tane ver. Bilmem. Ay ben o bile gökçen.
Hadi oradan inin. Arkadaşlar ekrana çift tıklayalım. Eğer abone değilseniz 1000 takipçi olmamıza çok az kişi kaldı. 4 ya da 5 kişi. Kanalımızı takip edip abone olursanız çok seviniriz. Anne oradan iner misin anneciğim? Aleykümselam Pes TV, hoş geldin abi. Yani biraz daha iyi de şu an video atamıyoruz ya, biraz video atarsak daha iyi olacak inşallah.
Oh, ya, ya, ya.
Efe.
Ben de çıkacağım. Çık bak.
Arkadaşlar fabrika satış mağazasıyız biz. Regal bayisiyiz beyaz eşyada da. Ayrıyeten Altus'ta satıyoruz. Mobilya, beyaz eşya, halı, toptan fabrika satış mağazası.
Ama. Tamam anne. Allah.
Bu da size. Soru sormak isterseniz soru sorabilirsiniz.
Bak diyeceğim.
Saygı çerçevesi içerisinde ama lütfen.
Atlayacağım.
Bakalım elime.
Atlayacağım. Kurtarımı verir misin?
Onu ben veremem ki. Selahattin abinler gelince ver.
Ben de çekiyor.
Alamıyorum, evet. Boyum yetişmiyor.
Benden
Ama montunu giyersen Erva. Montunu giymezsen vermem, hastasın zaten.
Giyeceğim ben. Giyeceğim.
Efe sen de istiyor musun?
Evet.
Al bakalım.
Dükkanda mı süreceğiz? Anne, dükkanda süreceğim. Anne, skuterım.
Herkesin mesleği kendine arkadaşlar.
Skuter anne. Ben uzun zaman sürmedim.
Efe, şarkı söylemek ister misin? Efe. Efe, bir tane şarkı söyler misin?
Tamam. Mehmet'e Harari micudiline kabilatı.
Evet, hep Kerem Komiser şarkısı söylüyorsun sen.
Anne. Anne, uzun zamandır bisiklet sürmüyordum. Sürelim artık.
Bisiklet sürmeyi birazdan yapalım, olur mu? Bir eğitime gidip gelelim ondan sonra.
Efe ya. Ya anne, Efe
Efe, ablaya karışma. Teşekkür ederiz Pet TV. <clears throat> Bir şarkıya takılmış Efe. <laughs> Onu sürekli söylüyor. Teşekkür ederiz Pet TV. Yavaş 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 yavaş. Aha da kaza oldu. Hadi dışarıda sürün birazcık, olur mu? Dışarıda sürelim. Burada mağazada olmaz.
Anne ben
Ben indireyim mi oğlum senin motorunu? Yavaş yavaş. Aferin benim oğluma. Arkadaşlar, soru sormak isteyenlerin sorularını alabiliriz. Kanalımıza abone değilseniz abone olursanız seviniriz. 1000 kişi olmamıza herhalde 5-6 kişi kaldı. Ve ekrana çift tıklarsak seviniriz. Yine teşekkür ediyorum şimdiden hepinize.
Kaka gördüm orada.
Ama Erva'cığım, sen hani montunu giyecektin annem. Daha iyileşmedin. Emine hoş geldin. Ne kaçıyor?
Ben gidiyorum.
Betül ne kaçıyor anlamadım ama. Efendim Beyza Nur? Ablasız YouTube'suz. Yo, Cizre değil, Cizre'ye benzettim. <gasps> Yavaş oğlum.
Ya
Tabii ki Betül. Ne oldu anneciğim?
Ama
Gel. <laughs> En ufak şey ağlanmaz öyle ya.
Tamam. Hadi gel. Yanıma gel. Ben tuttum. Ben kazanacağım bak yine.
Arkadaşlar benim ufak bir çocuk kanalımız var.
Bak.
Kendi çapımızda evimizde oyunlar oynarken video paylaşıyoruz. Bu ara kızım biraz rahatsız olduğu için paylaşmadık.
Gidiyorum anne.
Öyle. Betül demiştim, tekrar söylüyorum. Ve üçüncü kez yine tekrar Betül. <clears throat> Kusura bakmayın, birazcık hasta oluyorum herhalde ben de. Efe, rica ederim. Erva yapma kızım kardeş. Efe yapma abla. <laughs> Kardeş kavgası. Hayır. Ablaya öyle dokunulmaz, tamam mı? Sen motorunu mu istiyorsun?
Evet.
Ablası ver onun motorunu, sen skuterını sür.
Bana öyle yaptı.
Hadi ben de bisikletini getireceğim birazdan. Kavga etmiyorlar genelde ama böyle ufak tefek anlaşmazlıklar olabiliyor tabii iki çocuk olunca.
Ama anne ya, o yollardan bisiklet geçmez gibi.
Evet, bu yollarda bisiklet süremiyorsun o zaman. Ne yapalım? Çalışan abiler gelsin, biz de bir eğitime gidip gelelim. Ondan sonra devam.
Hayır anne, birazdan bisiklet.
Tamam.
Bisiklet süreceğim. Bisiklet süreceğim. İstemiyorum bisiklet.
Yok, şeker tarzı değil de Zeynep, şey yapıyoruz daha çok.
Çok istiyorum anne.
İşte kavga etmezseniz bugün daha iyi oyunlar oynarız gibi.
Al bisiklet istiyorum.
Çünkü şu ufaklık zaten yemek yemeye ve şeker hayranı. O yüzden çok şekerle şey yapmak istemiyorum onlara.
Anne bisiklet istiyorum. Bisiklet.
Teşekkür ederim ama fikir için.
Bisiklet anne.
Hiç baştan böyle şey yapamazsam direkt o şekilde de yaparım.
Anne.
Efendim bir tane.
Bisiklet istiyor.
Ama biz de şimdi süremezsin ki.
Süreceğim.
Zaten gideceğiz annem şimdi. Çok pardon arkadaşlar. Kızımın bisikletini alıp hemen geliyorum. Burada fazla çekmeyebilir. Çok teşekkür ederiz Zeynep. Efendim anneciğim. Dur, bisikletini çıkarıyorum.
Ben de. Ben de. Ama bu benim. Benim.
Erva.
Hayır.
Bir dakika Erva, takipçilerin için kalp yapar mısın kızım?
Benim. Benim.
Teşekkür ederim anneciğim.
Benim. Benim bir kere ben.
Dur burada binme kızım, burada binme. Aşağı inin.
Burada binmeyeceğiz, aşağıda.
Efe sana da bisiklet alayım mı oğlum?
Hayır aşağıda. Ben bineceğim.
Bu ablanın sana da bundan alayım mı oğlum?
Ama erkekinden al. Erkekinden al. Ya, çok güzel olsun.
Siyah ve güzel mi olsun kardeşine? Rica ederim. Koca koca. Yavaş yavaş. Efe düşersin. Şu an hem tek elime telefon bir elimle de bisiklet çıkarmaya çalışıyorum mobil vurmadan. Hadi gelin. Efe sen de scooter sür oğlum. O zaman babana söyleyelim sana bisiklet getirsin.
Anne bunu kaldırır mısın? Ama nasıl geçeceğim ben?
Unuttun mu bisiklet sürmeyi? Benim ismim Funda arkadaşlar. <clears throat> Hava da bozdu şansımızı.
Gidemiyor.
Unuttun mu bisiklet sürmeyi?
Görüşürüz.
Koca koca bu isteğini maalesef gerçekleştiremeyeceğim.
Anne güzelce gidiyor. Bir kere arkadaşlar ben bir kere oradan düşmüştüm hastaneye tutmuştu yatağına.
<clears throat> Evet, bisikletle düşmüştüm. Evet. Arkadaşlar ekrana tıklayıp kanalımıza abone değilseniz abone olur musunuz? 1000 kişi olmamıza 5-6 kişi kaldı. <coughs> Hayır maalesef. Bu isteğini gerçekleştiremeyeceğim.
Anne bunun
Erva söylesin istersen şarkı.
şey vardı, o nerede?
Ne anneciğim?
Anne.
Süsleri mi?
Hı hı.
Babanla gider süs alırsın tekrar. Çok teşekkür ederim.
Anne bunu zil alır mısın?
Alırız. Biz de süsleri de alırız. Sen birazcık daha sür.
Anne bunu zil al, tamam mı?
Tamam anneciğim. Aleyküm selam Çınar, hoş geldin. Ne oldu ya?
Nasıl zil alıyor?
Tamam sana da bisiklet alırım. Niye üzüldün? Sana alırım anneciğim. Gel sana da motorunun büyüğünü alacağım, söz.
Anne burada aldım ben.
Evet. <laughs> Geçen sene almıştık da burada biraz yol çalışmaları malum çok olduğu için fazla süremedi.
Anne.
Sürmeden bisikleti küçülecek sanırım.
Anne ben burada kaldım.
Burası Ordu Aybastı arkadaşlar. Aleyküm selam Musa. Hoş geldin. Anneciğim birazcık kendi çabanla sürmeye çalışır mısın? Anneannenlere gittiğimizde bisikletini götürürüz. Evet bizim araba geldi Erva.
Oh, aleykümselam. Tekrar hoş geldiniz. Kemal Oğuz merhaba. Oğlum ne yapıyorsun? Yeşil ışık öyle oynanmıyor. Esenyurt İstanbul. İstanbul çok kalabalık yaşanacak. Yani önceden 99 senesine kadar oradaydık. Tabii ara ara gidiyoruz ama uzun zamandır da gitmedim gerçi.
Anne olmadı ya. Arkadan kalktı kendini.
<clears throat> Yavaş. Yavaş. <coughs> Erva hastalığını bana geçirdin sanırım.
Allah! Ben biliyorum.
Çok kalabalık yani böyle gezilecek yer, yaşanacak yer değil diyelim. Bizim bulunduğumuz yer böyle biraz daha sakin ama ben daha sahil kesimi düşünüyorum. Çevir. <laughs> Dikkat et. Bir tanem canını yakma. Böyle. Bak böyle daha kolay. Hem ağırlığını kendine almazsın.
Anne bunu zil al.
Tamam, ona korna alacağız. Bisiklet için süslerini alacağız. Tamam.
Zil zil konu ne?
Zil tamam ya, korna ne? Tamam, özür dilerim. Arkadaşlar sorusu olan varsa alabiliriz.
Vites aldım gidiyor ben.
<laughs> Efendim lütfen zengin civciv. <laughs> Hoş geldin. Aleykümselam. Ne oldu ya? Ne oldu? Evet, mobilya dükkanımız var.
Nereye gidiyor? Anne gidemiyorum ya.
Gidemiyor musun?
Senin yüzünden.
Efe çık hadi, abla geçsin.
Ben
Tamam, sonra sen bineceksin, söz.
bak seni ederim. Bunlarla ne yapıyorum anne? Bunlarla ne yapıyorum?
Onlar bisikletini durdurabilmek için ön tekerleğim ile arka tekerleğim. <laughs> Aylin evet, iyi bir giriş yaptın. <laughs>
Evet.
Arkadaşlar 13 kişiyiz ve 9 beğenimiz var. Beğeni yapmayan arkadaşlar varsa ekrana çift tıklayıp, hatta 23 kişi olduk şu an. Çift tıklayabilir misiniz ve kanalımıza abone değilseniz abone olur musunuz? 1000 kişi olmamıza kaç kişi var? 6-7 kişi kalmıştı sanırım, ya 5 ya 7. Çok teşekkür ederim.
Ben gideceğim.
Elimden geldikçe ilgilenmeye çalışıyorum ikisiyle de.
Anne.
Efendim anne. Efe, ama öyle yaparsan sana da bisiklet alamam.
Ya. O benim.
Nasıl senin o ablanın bisikleti?
Sana bisiklet almıyoruz.
Hayır, ona da bisiklet alacağız. Hayır, öyle olmaz. Onu artık büyüdü. Motora, artık sen motora binme. Sana da bisiklet alalım, tamam mı? Hangi renk alalım sana bisiklet?
Kırmızı.
Kırmızı mı?
Evet.
Emin misin?
Evet.
Tamam, sana da kırmızı alalım.
Benimki zilli olacak. Sen korna mı istersin zil mi?
Neyi beğenmedin Çınar? Orayı anlamadım.
Böyle değil.
Değil mi? İlk öyle. Değil mi? Ne?
Zeynep yaramaz değil aslında. Sadece yaşını verdiği kadarıyla hareketli.
Anne bu gidiyor.
Yaramaz çocuk.
Hayır ya.
Gerçekten annesinin canını yakan bir çocuktur bana göre.
Anne. Ya.
Oğlum sadece hareketli ve bu ara kamerayı gördüğü zaman öyle yapıyor nedense, onu ben de çözemedim.
Bisikletimi kıracağım. Bak ya bisikletimi kıracağım.
Dur anneciğim.
Aa!
Zenoş hoş geldin. Ama öyle yaparsan olmaz Efe. Hadi gel biz gidelim. Gel bir su. Aa, ablanın skuterına binelim mi? Hadi gel binelim. Ay düşüyordum.
Ben bunu.
Evet, erkek çocukları bir tık daha hareketli oluyor.
Allah! Ben gidiyorum.
Ama şükür tabii ki. Canları sağ olsun.
Dur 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 dur. Dur dur dur.
Efe gelmiyor musun?
Anne bak nasıl gidiyorum.
Skuter'a binmiyor muyuz?
Oo.
Ervam şüpheli derken. Hayır, ellerini tut sakın. Daha anneciğim bisiklet sürmeyi öğrenmeden o hareketi yapamazsın. Bak düşersin. Düşersen canın çok acır bak. <laughs>
Allah!
Hani öğrenmişti. Geç bakalım.
Şimdi yollardan.
Sen ne yapıyorsun orada? Gel, orası bizim dükkanımız değil, buraya gel. O zaman sen kal Mutlu abilerin yanında. Yürü. Hoca hoca hoşça kal.
Anladım ya.
Teşekkür ederiz yayınımıza katıldığın için.
Anne anladım ya.
Evet, iyi sürebiliyor da işte yol yani müsait değil Zeynep. Gerçekten burası kötü olduğu için, yoksa sürebiliyor. Düz yolda da maalesef bulunduğumuz yerde düz yol mu? Yok.
Efe!
Çocuk parkı aşağıda var. Oraya şu an gidemiyorum. Malum dükkanımıza bakmak zorundayım.
Benim de.
Teslimatlar var. Oraya gidiyoruz ama Efe ile gittiğimiz zaman biraz sıkıntı oluyor. Çünkü salıncak falan da var ya. Orada daha çok sallanmak istiyor. Ama yazın bol bol Giresun sahilinde Erva'nın bisikletli videolarını görebilirsiniz.
Anne gidemiyor.
Gitmek için bir çaba sarf etmiyorsun.
Ben
Evet.
ya.
Sadece ilçe arkadaşlar burası. Ordu'nun bir ilçesi.
Anne ya.
Efe niye böyle yapıyorsun ama?
Ya bu da
Bak sana da alacağım, tamam mı aynısından? Köyler daha iyi. Tabii ki köylerde çocukları rahat oynatabiliyorsun.
gidiyorum da sen de ya.
Burada ara sokak olmasına rağmen arabalar çok dikkatsiz. O yüzden peşlerindeyiz sürekli.
Anne benim yüzünden gidemiyorum.
Evet kardeşler. Kızım 4,5 yaşında, oğlum 2,5 yaşında.
Anne böyle bir
Öyle mi kızım? Hadi yol ver ablaya geçsin. Hadi yol ver. Efe sen de sür bakalım. Hadi sürebiliyor musun görelim. Hadi sür bakalım. <laughs> Efe geçen seneden beri motoru bu şekilde kullanıyor. Evet. Bu ara Efe kendini benimsiyor mu diyeyim? Nasıl diyeyim? Sağ ol, hoş geldin. İyi, çocuklarla uğraşıyoruz.
Anne gidelim ben.
Ne yok Çınar, ben anlamıyorum ki. Konuştuğum şeyimi kaçırıyorum.
Anne, bunu çevirir misin?
Efendim. Görüşürüz. Efe gel, dikkat et. Ha? Aferin sana. Hadi bakalım. Arkadaşlar benim çok acil çıkmam gerekiyor. Dükkana bir müşteri geldi. Toplu satış. Kusura bakmayın. Evet, yol çok dar bu arada. Şarjım da bitiyor. Kusura bakmayın. Yarın inşallah tekrar canlı yayında görüşürüz. Hoşça kalın.